Merhaba arkadaşlar, ben Epic Gaming'den Mertcan. Bugün sizle Mertcan'la Minecraft oynuyoruz serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ah, bir arkadaşım oynuyormuş lan. İyi, gireyim şuna bir. Aa, değiştiriyormuş oyun modunda. Daha önce hiç görmemiştim. Yükle bakalım. Birkaç skin paketi şey yaptım, satın aldım. Bana bir böyle 12 lira falan girdi. Umarım güzel skinler vardır içinde. En son burada bırakmıştık. Evet abi, belki önce hemen skinlere bakmak istiyorum diyecektim. Önce şu evi tamamlayalım. Hadi bakalım. Güzel. Bayağı bir camımız var. Ama bu kadar yetmez bize, o yüzden şöyle bir ucuzluk yapacağız. Nerede? Bir dakika, ben şurayı tamamlamamışım ya. Kötü olmuş. Birdenbire hava kararmış gibi geldi bana, üzgünüm. Tamam. Şimdi nerede bakalım bizim şu ucuz camlar. Ha. Tamamdır, bir 64'lüğümüz var. Bunun sıkıntısı şu, koymak biraz zor olduğu için kırmamız gerekiyor bazen. Gerçi fena <laughs> fena değil aslında. Neyse. Sonra kapıyı yapacağız. Tamamdır. Okey. Bu tarafta tamam. Ah, uçmaya çalışıyorum ya. Demin biraz şey oynuyordum. Kreatif oynuyordum da uçmaya çalıştım <laughs> yanlışlıkla birdenbire. Elim alışmış. Şimdi şu kapının olacağı yere ufak bir şey yapalım şöyle. Ups, kötü oldu böyle. Güzel. Bitelim şöyle. Tamam. Tamam. Şurası çok şey gözüktü ya. Şunları alsam daha iyi olur ki. Gerçi evi yıkacağım ya. Çok da estetik önem vermek gerek yok. Vermeye gerek yok. Şimdi yıkmaya da üşenirim. Kesin TNT falan yaparım yani onun için. Ve al sana birinci hata. Hop şöyle. Güzel. Şu evi düzgünce yapayım. Ben bir de şeye bakacağım. Seçenekler. Ayarlar. Abi zorluk normalde ama niye şey yok, yaratık yok etrafta ya? İlginç. Neyse. Şöyle güzel. Bakayım, mis. Galiba yetmeyecek ya. Aha, bir tane daha. Hop, tamamdır.
<clears throat> Şeyi bitireyim, skinlere bakarız biraz. Sonra da bilmiyorum. Ha. Sonra köye gelip kar toplamaya gideceğiz. Hadi. Tamamdır. Bunlar da arttı. Uyumadan şeyi bir tamamlayayım ben ya. 3 tane mi oldu? İyi, ne yapalım. Gelin bakalım siz böyle. Böyle böyle. Bir tane şuraya. Hadi. Yanına koyamıyor muyum? Koyamıyorsam böyle koyarım. Benim şey yok muydu ya? Yokmuş, bitmiş. Baltaya baktım da balta bitmiş galiba. Bir saniye arkadaşlar. Abi şu toprak sesi beni öldürüyor ya. Sürekli creeper geliyor zannediyorum. Tamam. Kontrol edelim etrafı. Şimdi. Kapı. Güzel. Artık kapımız var. Gel bakayım sen de. Ha. Şurada bir iskelet mi gördüm ben? Sanki. Heh, buradaymış. Aa, bu tahta. Bir dakika, bir dakika. Ah, ne yapayım artık. Ben hala tahtayı niye kullanıyorum ya? Şey yok mu normal? Taş. Yok herhalde. Neyse. Şimdi üst taraf kaldı. Onun için sabah biraz odun keseceğiz. Şimdi nerede redstone'lar? Heh, burada. Gel bakalım sen iki tane. Bir tane de senden. Güzel. Şimdi sen bir git şöyle, sen gel. Yeri sonra değiştiririm. Güzel. Beğendim. Şimdi sen gel. Hop. Tamamdır. Kullan. Otomatik kapı yaptım oğlum. Görüyor musunuz bakın. Alışveriş merkezlerinde olan kapılardan yaptım size. <laughs> Tamam. Toş kalsın. Nereden ne geliyor lan yine? Neyse. Lan! Nerede bu orospu çocuğu? Neyse. Yatağımı da şöyle koyacağım. Hadi uyuyalım.
Evet, bu orospu geberirken biz de işimize bakalım. Neredeymiş? Tam evin yanındaymış ibne ya. O Rotten Flesh. Aa doğru, bunda olmuyordu. Şunu kullanacağım, şunu. Lan. <laughs> Evet, kapılar düzgün çalışıyor. Şimdi abi şu gereksiz eşyaları koyalım buraya. Buna işim olacak. Sopa lazım. Beyaz yünü koy abi. Harita kalsın. Ahşap kazmayı koy, bir boka yaramayacak. Çakıl taşı bir boka yaramaz. Buğday tohumunu biraz sonra kullanacağız. Ha, kakao falan filan da var daha. Kakao için ta ormana geri dönmek lazım bu arada. Al domuz. Neyse. Aa, şey yapmayı unuttum. Bende taş kalmış mı lan? Yok galiba taşım. Biraz sonra kazayım. Yemek de lazım anasını satayım. Yakında domuz kesmeye başlayacağız. Ben biraz taş alalım. Siz görün diye şunu şöyle koyayım. Bir saniye arkadaşlar. Ha. <clears throat> Minecraft güzel oyun ya. Güzel. Ben çok seviyorum. Hadi. Ha bu arada bugün bu 3. video. <laughs> Artık herhalde önümüzdeki haftanın açını kapatırız. Ya geçen haftanın açını kapatırız. Çünkü tek günde ilk defa 3 birden fazla video çekiyorum. Bayağı da ilginç oldu. Şu kamera titreme sorununu bir türlü halledemedim ya. Çok üzülüyorum ben de bunun için. Sanırım yeterli. Kalsın mı? Al. Al ya. Şimdi abi. Bu boktan evini tamamlamak için biraz ağaç kesmeye gideceğiz ama ondan önce bize bir şey nerede lan? Hı. Tamam, Steam'imiz var galiba. Heh. Bir tane bundan lazım. Tamam da yeter herhalde şimdi. Bakayım. Ya 37 tane cobblestone var. Hadi buraya koyalım. Sen gel bakayım. Buraya şuna girsin. Ben niye buraya girdim lan? Ha ha. Dekorasyon blokları.
Şunlar stack olsun diye yapacaktım da bir tane arttı zaten. Kemikten yanında dursun ya, bakarsın köpek mepek buluruz. Ha, kılıcını tutuyordum az kalsın. Bir taş kılıç. Aa, taşları koydum mu lan? Evet, koymuşum. Yarısını alalım bakalım. Yarısı yanıma dursun. Sonra lazım olur. Ha, bu arada arkada duyduğunuz o horultu sesi köpeklerden geliyor. Yanında uyuyorlar da bayağı gürültülü bir şekilde. Tamam. Inventory. Köpek! Vallahi köpek. Abi. Gel oğlum. Gel. Sana demiyorum, sen gelme Enis. Oğlum kemik. Hadi. Ya hay Allah kahretsin seni ya. Yemedi göt. Neyse. O da önce şu işaretleyeyim ya. Bu daha önemli. Hadi bakalım. Abi korkuyorum ya. Toprak atması şey gibi çünkü. Creeper patlaması gibi. Şöyle biraz alalım şuradan. Hadi. 5-10 tane olsa yeter herhalde ya. Bu kadar yeterli herhalde. Bakayım 16. Yeter de artar bile. Şimdi kova yapacak kadar değil mi de kova yapmayı lüksü yok şu an elimizde. Çünkü biraz arasından fakiriz. O yüzden eski yöntemle hallediyoruz bu işi. Hadi. Tamam. Tamamdır. Şöyle. Ne yaptığımdan çok şey anlamıştır aslında. Tamam, şöyle güzel. Şunu şöyle. Tamamdır, güzel. Buna da elimde kaldı. <laughs> Ne olur bir şey olmaz. Şimdi kabuğunu koy. Aa. Şu var, doğru. Belki balkabağı var mıydı benim üzerimde? Yoktu. Neyse, buraya döneceğim birazdan. Amına koyayım. Harbiden buna koyayım ya. Abi öleceğim. Abi Villager zombi buraya nasıl gelmiş? Git. Git. Gelme. Neyse, öldü ibne ya. Burada ravin var.
İlginç. Şimdi kaz kaz nereye kadar? Ama ne yapalım, başka hiçbir şey yok ki. Umarım kazma bitmez. Çok kötü olur kazma biterse. O deliği kapatmak lazım yukarı çıkınca. Bir dakika, madem kürek yaptık, küreği kullanalım biraz. Şunları alalım biraz. Gel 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 gel. Sizi kullanacağım yukarı çıkmak için. Şimdi sen bir geç şuradan abicim. Sen gel. Bu cobblestone o kalsın orada. Kol gitsin. Şu gelsin. Nerede burası? Şurada. Hadi bakalım. Hadi az kaldı be. Çıktım sayılır. Burada da iron var ha. Şu iron almadan bile gitmiyorum ben. Iron lazım bize. Evet. Devamda böyle iron falan görünce siktir et diyeceğim ama şimdilik lazım, o yüzden alıyorum. Hadi bakalım. Çıkışa devam. Biraz cobblestone'dan kullanacağız artık, ne yapalım. Zaten yemekten de bir şey kalmadı ki. Şu yemek zorundayım. Aa iyi, zehirlenmedim lan. İyi oldu. Can bırakma diyeyim ben herhalde ya. Burada ben ölürüm herhalde. Ha şu taraf. Cobblestone beni kurtardı yine. Oh be, kurtuldum. Delik de kapandı. Şimdi orada koyun takılsın zaten kendi başına. Ben en son ne bakıyorum, bende bal kabağı var mı diye bakıyorum. Kakao var. Buğday. Kavun, bal kabağı yokmuş. Bal kabağı bulacağız o zaman.
Yetiyor mu bu kadar? Artıyor bile. Şunu hemen crafting. Heh. Tamamdır. Üretim. Hadi. Heh. Tamamdır. Hadi bir tane daha yapalım ya. 2, 3, 4. Yok bu yeter. Yok çıkış crafting. Tamam. Zaten ne yapacağımı anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Ya bu koyun ne yapıyor benim evimin önünde ya? Siktir git şuradan. Tamamdır, ayarım biraz hazır. Şimdi abi ilk zırhımızı yapalım. Donanım gereksi mi? <laughs> Ha, yok, ilk önce baltaya şey yapacaktım. Balta nereden çıktı? Bu. Şu tamamdır. Şunları da ısıttık mı kendimize güzel bir zırh yaparız. Şöyle biraz koyalım. Şimdi uyuyalım ki sabah olsun. Hadi. Sonra da tepeyi kapatacağız. Kaç dakika olmuş ya şu bölüm? 16 dakika, iyi. Kötü değil. Tamamdır. Şimdi yemek sıkıntımız var. Bunu nasıl çözeriz bilmiyorum. Şu artık kullanmayacağım şeyleri aslında kullanırım. Şunu koyayım buraya. Hayır öyle değil ya, gel sen. Envanter. Sen git sen ya, tamamdır. Ya koyun sen ne yapıyorsun burada? Siktir git ya. Hadi bakalım. Ağaç kesmeye diyordum, baltam yok. <laughs> Ah. Balta. Stick, bir tane stick eksik. Hah, balta hazır. Aa, niye taş yapalım ki? Neyse iki tane yaptık. Açın. Heh. Abi de hoe lazım ya. Asıl hoe'yu şeyden yapmak lazım. Onu taştan yapacağım ben de. Bir de ne olur ne olmaz. Tamamdır. Bol kese alet. <laughs> Achievement'lar çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor.
Şimdi envanter. Sen git, sen git, sen git. Hadi önce siz gelin bakalım. Dur. Sen gel. Sen gel, tamamdır. Biraz keselim şuradan. Çatıyı kapatmak için. Bir de belki <gasps> at. Abi vallahi at gördüm. At gördüm yemin ediyorum. Yalnız var ya, açlıktan gebereceğim ha birazdan. Ben şunları ekeyim ilk önce. Ha domuz bu arada pardon ama seni öldürmek zorundayım. Oh. Şimdi ben bunu yerim akşam. Envanter. Onun bir boka yaradığı yok, onlardan alalım biz. Şöyle iki tane. Sen git. Kavun değil karpuz bu arada galiba. Karpuz bu arada. Öğrendim ya, kesinlikle karpuzmuş. Ah, şunu da al. Tamam. Tamamdır. Buğdayı da ektik. Hatta bir saniye. Şöyle bir şey yapsak olur mu ki? Envanter. Toprağımız yok. Olmaz. Neyse buna da şükür. Şimdi gidip şuradan bir şeyler toplayalım. Hops. Lag, oyuna bir lag oldu ha. Autosave. Autosave de gerekli be kardeşim yani ne yapacağız? Autosave olmadan. Şu torç mal gibi duruyor ortada, çok gıcıma gidiyor ya. Ha. Ayrı bitmiş. Sen gel, sen git. Hayvan gibi kömür harcıyoruz ya. Bum. Beyler hazır mısınız? İyi. <laughs> Abi benim merak